Kızlar, Halil Sezai'nin bana verdiği süre bitti. Artık her şey Orço'ya bağlı.
Yani edebiyat dersinin de bir salağa bağlı olması gerçekten çok endişe verici bir şey yani.
Ama ne yapayım? Siz de yardım etmediniz. Denize düşen yılana sarılır.
Git Allah aşkına kızım ya. Yani ben yılana sarılmayı tercih ederdim. Söylediğin kişiye bak. Yani kusura bakma Ariskocuğum. Ama sen bu işten bir iş bekleme.
Kızlar bana moral vereceğinize neler söylüyorsunuz ya? Bari 2-3 sayfa okumuştur belki. Ah işte geliyor.
Ay ona ne olmuş ya? Ay bir şey olmuş tövbe. Ay çirkinleşmiş. Ay yarabbim. Bildiğim böyle kötü kötü vampirlere benzemiş kızım ya. Ha. Ay bu sefer de böyle alacakaranlık kuşağına falan özenip böyle o triplere falan bağlamış olmasın? Tipe bak.
Yok ya, tribe miribe girdi yok. Bayağı çökmüş gözüküyor.
Ali'si. Roman bitti. Ben de bittim gerçekten.
Ne yani? Bütün romanı okudun mu?
Bütün romanı okudum. Kitabın ve karakterlerin analizlerini çıkardım. Ah, hepsi burada işte.
Tarihte ilk defa iç monoloğun kullanıldığı roman olan Anna Karenina 1873-1877 yılları arasında yazılmıştır.
Ver bakayım. Anna Karenina benim okuduğum en mükemmel, en kusursuz, en derin ve en zengin romandır. Romandır.
Anna Karenina aşkı ile kocası yaşadığı dönem ve tabuları arasına sıkışmış kadının öyküsüdür. Romanda geçen yaklaşık 600 tane karakter vardır. Bu da romanı inanılmaz zengin kılmaktadır.
Onlarca karakter olan ve her birinin kocaman karmaşık ilişkiler yumağı içinde yer aldığı bir romandır. Yani romandaki çoğu karakter Tolstoy veya hayatındaki kişilerle benzişir. Yuh, yuh vallahi yuh.
Yuh ya! Bütün romanı yalayıp yutmuşsun.
Ali, ben ne yaptıysam senin için yaptım.
Ay vallahi ne biçim bir aşkmış bu kızım ya. Ya ben böyle aşk görmedim ha.
Yani azıcık utanmadım desem yalan olur.
Ali'ciğim, şimdi seninle büyük bir aşk yaşayacak mıyız? Kavala kurabiye.
Aa hocam, hocam.
Hayırdır Alice? Ödevini mi bitirdin yoksa?
Hocam bütün kitabı okudum, özetini çıkardım, karakter tahlillerini de yaptım hocam.
Bravo dedi Halil Sezai. Azimle Anna'yı Karenina'layan öğrencisine. Ver bakayım. Ha. Karakterleri göreyim.
Karakterler de şurada hocam.
Güzel, güzel ayrıntılı yapmışsın. Tebrik ederim.
Vay be Alice. Bana bunu da mı yaptın be? Ah Anna Karolina. Alice, aldattın beni be. Aldattın beni, aldattın. Namkör. Namkör. Nam.